Biplatform'un Bi Konu Bi Konuk konseptinde bu videoda Yunus Emre Kurt'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda Türkiye'nin en genç doçentiyle birlikteydik. Bugün de Milliyetçi Hareket Partisi'nin Kocaeli İl Başkanı olan ve en genç il başkanı olma ünvanını taşıyan Yunus Emre Bey ile birlikteyiz.
Evet. Evet, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir programda bizleri ağırladığınız için de teşekkür ediyorum. Çok mutluyum sizlerle olduğum için.
Yunus Emre Kurt kimdir?
Evet, Yunus Emre Kurt Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde doğdu. İlkokul, ortaokul, lise eğitimini Kocaeli'nde tamamladı. Merkez Bankası 50. Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Ardından Kocaeli Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne girdim. Kocaeli Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nden mezun olduktan sonra yüksek lisansımı da Kocaeli Üniversitesi'nde tamamladım. 2015 yılından beri kendime ait hukuk bürosunda serbest avukat olarak çalışmaktayım. Aynı zamanda da yaklaşık 3,5 yıldır, 3 yıla yakın bir zamanda Ülkü Ocakları Kocaeli İl Başkanlığı görevini yürüttüm. Bu görevi yürütürken bu anlamda da bir ilk oldu. Mevcut bir İl Ocak Başkanı aynı anda Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı oldu. Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin tensipleriyle. Tabii bunun dediğiniz gibi bir önemli yanı da Türkiye'nin en genç il başkanı olmamdı. Gençlere verilen önemin gereğini, gençlere verilen değerin gereğini burada Kocaeli'nde bizim atamamızla birlikte gördük. Şu anda da Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı görevine devam ediyoruz.
Bu kadar genç bir yaşta il başkanı olarak görev almanız bizler gibi, bizi izleyen arkadaşlarımız gibi gençleri ümitlendiren bir olay.
Evet.
Başarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Bize ülkücülüğü tarif eder misiniz? Sizin için ne anlama geliyor?
Ülkücülük, beşikten mezara adam kalma mücadelesidir. Ülkücülük bir hedef sahibi olmaktır. Ülkünün kelime anlamı, Türk Dil Kurumu sözlüğünde kelime anlamı hedeftir. Ülkücüler Türklük gurur ve şuurunu, İslam ahlak ve faziletini muktedir kılma iradesinde olanlardır. Dolayısıyla vatanseverliktir ülkücülük, milletseverliktir ülkücülük, Türk İslam mührünü dünyaya vurma idealini taşımaktır ülkücülük.
Herkesin bir siyasi oluşum içerisinde bir serüveni vardır.
Evet.
Kimisi aileden gelen bir gelenekle bir siyasi partiye dahil olur. Kimisi belki mahalleden bir abisi, belki bir öğretmeni, belki bir arkadaşı vesilesiyle. Sizin ülkücülük serüveniniz nasıl başladı? Bundan bahsedelim.
Evet, tabii dediğiniz gibi herhangi bir siyasi partiye ya da herhangi bir kuruluşa üye olmak veya devam etmek bir vesileyle olur. Bizim vesilemiz ailemizdi. Ülkücü bir ailede doğdum. Soy ismimiz de buna uygun bir şekilde oldu. Kurt soy ismini taşımaktan da gurur duyuyoruz. Ülkücü bir anne babanın ülkücü bir oğluyum. Kendimi bildim bileli ülkücü hareketin bir neferiyim.
Ülkü ocaklarında yetiştik. Bugün neye sahipsek fikri anlamda, manevi zenginlik anlamında ülkü ocaklarında geçirdiğimiz günlerin sonucudur. Ülkü ocaklarında geliştik, büyüdük ve nasip oldu. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin de il bazında en üst seviyesinde görev alıyoruz. Dolayısıyla bizim ülkücü harekete katılmamız ailemiz sayesindedir.
Kocaeli İl Başkanlığı'na başladığınız dönemde çok sık tekrar ettiğiniz bir söyleminiz vardı. Kim olursa olsun artık bizim kapımız herkese açık, gelsin ve bizimle birlikte yürüsün tarzında bir söyleminiz vardı.
Evet.
Şimdi bu pencereden baktığımızda milliyetçi camiada Türkçü, Türk milliyetçisi, MHP'li, ülkücü gibi farklı tanımlamalar ortaya çıktı son birkaç yıl içerisinde.
Evet.
Siz bu tanımlamalara nasıl bakıyorsunuz?
Öncelikle bu tanımlamaların hepsi bizi karşılıyor. Biz Türk milliyetçisiyiz, Milliyetçi Hareket Partiliyiz, ülkücüyüz, Turancıyız, Turan'ın sevdalısıyız. Dolayısıyla ülkücülüğün tek siyasi organizasyonu da Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Yani hem ülkücüyüm deyip hem başka bir siyasi partideyim diyemez bir vatandaş. Bizim hareketimizin kurucusu Alparslan Türkeş bunu net bir şekilde söylemiştir. Ülkücülük Milliyetçi Hareket Partisi'nde olur. Ama biz göreve geldiğimiz günden itibaren ismini aldığım Yunus Emre'nin de dediği gibi gönüller yapmaya geldik dedim. Ve kendini Türk milliyetçisi hisseden herkes, kalbinde vatan millet olan herkes Milliyetçi Hareket Partisi'ne mutlaka gelmelidir dedim. Hala da aynı kanaatteyim. Bizim kapımız vatan millet sevdalısı herkese, Atatürkçüyüm diyen herkese, Türk milliyetçisiyim diyen herkese, Turan'ın hayalini kuran herkese açıktır. Dolayısıyla o saydığınız tanımlamaların hepsi zaten bizim hareketimizi nitelendiriyor.
Türkiye'nin en genç il başkanı oldunuz fakat daha evvel Kocaeli Ülkü Ocakları Başkanlığı yapıyordunuz.
Evet.
Kocaeli Ülkü Ocakları Başkanlığı yaptığınız dönemde hangi hassasiyetleri korudunuz? Neleri doğru yaptınız da size en genç il başkanı olma yolunu açtı?
Öncelikle biz bir ekip olarak ne yaptıysak yaptık. Yunus Emre Kurt tek başına herhangi bir işi yapamaz teşkilatlanma anlamında. Güçlü bir teşkilatımız vardı, bir aile ortamımız vardı ve bu aile ortamı da başarılara koştu. Ama biz en çok ne olmadığımızı anlatıyorduk bundan önceki dönemlerde. Biz ne olduğumuzu anlatmaya başladık ülkücü hareket olarak, ülkü ocakları olarak. Eğitim kültür alanında yapılmayan faaliyetleri yaptık. Belki yüzlerce seminer verdirdik. Yüzlerce panel düzenledik. Münazara programları düzenledik. Turnuvalar düzenledik. Türk gençliğinin çıkış noktasının ülkü ocakları olduğunu Kocaeli'nin 3505 kilometre karesindeki 2 milyon insana da hissettirdik. Dolayısıyla bizim Ülkü Ocakları Başkanlığımız atandığımız günden itibaren Allah'ın da yardımıyla çok başarılı bir şekilde geçti. Ülkü Ocakları Genel Merkezimizin İllere verdiği talimatları harfiyen yerine getirdik. Ülkücü hareketin üzerindeki kötü algıları, bazı özellikle ülkücü hareketin düşmanlarının bizim kötü nitelendirmelerini yerle bir ettik davranışlarımızla. Hiçbir kötü işin içerisinde olmadık. Hiçbir teşkilat mensubumuz, hiçbir tebaamız bizi utandıracak bir iş yapmadı 3 yıldır. Yapmazlar da zaten. Ve en önemli şey biz kendimizi net bir şekilde ifade edebildik. Milliyetçi ülkücü hareketin her mensubunun en iyi okullarda okuyabileceğini, mahallenin en delikanlısı olduğunu, okuduğu okulun en iyi öğrencisi olduğunu, çalıştığı iş yerinin en çalışkan işçisi olduğunu, en çalışkan memuru olduğunu biz herkese davranışlarımızla, hareketlerimizle gösterdik. Onun için ben sizlerin aracılığıyla 3 yıllık ocak başkanlığı sürecimde yanımda olan yönetici arkadaşlarımıza, öğrenci kardeşlerimize, ilçelerimizde görev alan kıymetli dava arkadaşlarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Evet, bugün Kocaeli'nde bir başarı olmuştur. Ülkü ocaklarından gelen birisi ilk defa Milliyetçi Hareket Partisi il başkanı olmuştur aynı anda. Bu başarı da tüm Türkiye'deki ülkü ocaklarının başarısıdır. Sadece Kocaeli'nde değil. Bizim burada bu atanmamız tüm Türkiye'deki ülkü ocakları büyük bir umuda, büyük bir mutluluğa sevk etmiştir.
Bir il başkanı olarak Kocaeli için nasıl duygular besliyorsunuz?
Evet, bizim sloganlarımızdan birisi sevdamız Kocaeli, ülkümüz milliyetçi Türkiye. Dolayısıyla yaşadığımız, öğrenim hayatımızı gördüğümüz, yuvamızı kurduğumuz, çocuğumu ilk defa kucağıma aldığım bu güzel şehre büyük bir aşkla bağlıyım. Kocaeli'nin 3505 kilometre karesinde yaşayan 2 milyon vatandaşımızı da ayrım yapmaksızın çok seviyorum. Dolayısıyla şu andaki tek motivasyonumuz, tek yapmak istediğimiz şey Kocaeli'ye hizmet etmek. Bunu da Allah bir görev nasip etti. O görevi vasıtasıyla yapmaya çalışıyoruz. Kocaeli dağ ile deniz arasında sıkışmış, kış turizmi de olan, yaz turizmi de olan, doğal güzellikleri de olan, tarihi güzellikleri de olan, çok kaliteli, çok nezih insanların yaşadığı Türkiye'nin en güzel illerinden bir tanesi. Dolayısıyla bu kadar hem coğrafi anlamda güzel bir konumda olması, hem güzel insanların yaşaması, hem bizim camiamız açısından çok ciddi bir potansiyelin olması sebebiyle Kocaeli'yi biz çok seviyoruz. Ve Kocaeli'nin her metrekaresinde yaşayan vatandaşımızın aynı hizmeti almasını, Kocaeli'mizde yaşayan her bir yurttaşımızın aynı hassasiyetlere sahip olmasını istiyoruz. Kocaeli çok önemli bir kent. Biz de sevdamız Kocaeli, ülkümüz milliyetçi Türkiye diyerek Kocaeli'ye hizmet etmeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
Bir Türk genci olarak gençlere siyaset yapma noktasında ve diğer konularda nasıl tavsiyelerde bulunursunuz?
Evet, gençlerimiz öncelikle güçlerinin farkına varmalıdır. Türk gençliği İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet Han'ın mirasçılarıdır. Türk gençliği Çanakkale'de, Anafartalar'da, Dumlupınar'da bir zafer yazan 15'lilerin torunlarıdır. Türk gençliği nerede umutsuzluk varsa umut olanlardır. Bunun için az önce söylediğim gibi siyasetteki potansiyelleri de dikkate aldığımızda kendi güçlerinin farkına varmalıdır. Onun haricinde mutlaka kendini geliştirecek işlerde olmalıdır. Bol bol kitap okumalıdır. Bunun önemini biz de bu sözleri çok duyuyorduk ama önemini şu anda daha iyi anlıyoruz. Hem kendini ifade edebilecek hem bilgi birikimini arttırabilecek en iyi yol kitap okumaktan geçer. Onun haricinde Türk gençliği eğlenmeyi de hak eder. Türk gençliğinin her şeyin en iyisini hak eder. Onun için en güzel filmleri de izlesinler. En güzel programlara da katılsınlar. Sportif aktiviteler yapsınlar. Dolayısıyla Türk gençliği siyasette de yer alsın. En büyük tavsiyemiz de budur. Geri planda kalmayacağız. Bizim cennet gibi bir vatanımız var. Bizim gerçekten Kocaeli açısından söyleyelim, Türkiye'nin en güzel illerinden birinde yaşıyoruz. Bu güzelliği ilerletmenin yolu da siyasetten geçer. Siyaset düşmana bırakılmayacak kadar önemli bir sanattır. Siyaset insanla yapılan bir iştir. Dolayısıyla Türk gençliği siyasette yer almalıdır. Türk gençliği yine Türk gençlerine sahip çıkmalıdır.
Son olarak Kocaeli'ye, Türkiye'ye, hatta bütün dünya Türklüğüne bir mesajınız var mı?
Türk gençliği her türlü kategorik isimlendirmenin dışında tutulması gerekir. Biz öncelikle X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı gibi tabirlere karşıyız. Bizim gençliğimizin bir ismi var zaten. Türk gençliği. Dolayısıyla Türk gençliği her zaman umut dolu olduğumuz, umut dolu yarınlarımızın teminatı olan bir gruptur. Bunun için Türk gençliğinden her zaman umut doluyuz. Türk gençliğini de şu anda 2023 seçimlerinde ilk defa oy kullanacak kardeşimizin sayısı 6 milyon kişi. 6 milyon kardeşimiz 2023 seçimlerinde ilk defa oy kullanacak. 15-24 yaş arası Türkiye'de 13.6 milyon kişi var. 13 milyon 600 bin kişi, ciddi bir rakam. Dolayısıyla Türk gençliğini hedef tahtasına değil de Türk gençliğini yanlarına alanlar kazanacak. Şu anda da ben sadece Kocaeli'nin gençliğini değil, tüm Türk gençliğini temsil ediyorum. Ben buna inanıyorum. Sadece Milliyetçi Hareket Partisi'nin gençliğini değil, her türlü siyasi partinin gençliğini de ben temsil ediyorum. Onların da umudu olduğumuzu düşünüyoruz. Dolayısıyla siyasetin gençleşmesini isteyenler bizim takip etsinler. Siyasetin gençleşmesini isteyenler Kocaeli'nde 30 yaşında ülkü ocaklarından gelmiş, kendini yetiştirmiş bir yönetimle birlikte yol yürüyen Yunus Emre Kurt olduğunu bilsin. Biz Türk gençliğinin en iyi şeyleri yapabileceğini göstermeye geldik.
Türk gençlerinin siyasette de, ticarette de, iş alanında da, okulda da her yerde dünyanın gözde bir gençliği olduğunu göstermeye geldik. Onun için Türk gençliğiyle gurur duyuyoruz. Bir Türk genci olarak söylüyorum, siyasetin gençleşmesini isteyenlere en güzel örnek Kocaeli olacak inşallah.
Çok keyifli bir sohbet oldu.
Evet.
Ben buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz de çok keyif aldık. Bizleri misafir etme nezaketi gösterdiğiniz için biz çok teşekkür ediyoruz. Çok mutlu olduk. Sizlere de bu güzel organizasyonlarda başarılarınızın devamını diliyorum.
Eyvallah.
Keyifle hem Biplatform ailesinin tüm yazılarını, tüm içeriklerini takip ediyoruz. Başarılar diliyorum sizlere de.
Biz de teşekkür ederiz. Bu videomuzda Kocaeli İl Başkanı Yunus Emre Kurt'u misafir ettik. Kendisi özellikle Türkiye'nin en genç il başkanı olması hasebiyle bizim için daha farklı, daha kıymetli bir noktada. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.